Bu 11. günde farkındalık sanatını öğreniyoruz. Sanırım EQ terimine aşinasınızdır. IQ'nuz zekanızla ilgili bir ölçümdür. EQ'nuzsa bilim muhabiri ve yazarı Daniel Goleman tarafından 30 yıl önce ortaya konan duygusal bölümünüzdür. EQ ölçünüz artık birçok kişi tarafından başarı ve tatmin için IQ'nuzdan daha büyük bir gösterge olarak kabul ediliyor. EQ'nuz başkalarının duygusal olarak deneyimlediklerini anlamak ve empati kurmak becerisidir. Öz farkındalık ve öz yönetimi bir rehber olarak kullanan bilinç düzeyi yüksek kişiler, her zaman kendi duygularını konuştuğu kişinin duyguları ile birlikte izleyebilen kişidir. Bu kişiler iyi dinleyicilerdir ve başkalarına empati duygusuyla yaklaşırlar. Onlar için önemli olan şey herkes için en büyük iyiliği ve barışı neyin getireceğini gözetmektir. Genellikle aynı sabit seviyede kalan IQ'nuzun aksine, duygusal zeka tıpkı bir kas gibi geliştirilebilir ve güçlendirilebilir. İşte bugün işimizin başladığı yer burası. Deepak'ı dinleyelim ve sonra meditasyon yapalım. Farkındalığın bağlantıların kurulduğu çok önemli bir düzey olduğunu gördük. Bir sonraki adım, farkındalığın kendi öznel beceri setlerine sahip olduğunu görmektir. Farkında olmadığınız bir şeyi değiştirmeniz mümkün değildir. Bu beceriler kendinizle, burada ve şimdi nasıl ilişki kurduğunuza bakarak öğrenilebilir. Başlamak için arkadaşlarınız, aileniz, yakın ilişkileriniz ve iş arkadaşlarınız dahil olmak üzere en sık ilişki kurduğunuz kişileri düşünün. Her ilişki için kendinize şu soruyu sorun. Bu kişiyle iyi bir dinleyici olmak kolay mı? Bu kişi beni duyuyor mu? Bu kişiyi takdir etmek kolay mı? Onlar tarafından takdir edildiğimi hissediyor muyum? Bu soruları sormak size ilk farkındalık becerisini, yani hissetme yeteneğini kazanmanızda rehberlik edecektir.
Alma ve verme dengesi var mı? Eğer yoksa bu dengesizliğin arkasında ne var? İlişkilerde gidip gelmeler, bir veya iki kişinin iyi iletişim kurmayı bırakması gibi çeşitli nedenlerle sorunlara yol açabilir. Önemli olan bu kopukluğa neyin neden olduğu değil, kopukluğun hissedilmesidir. Bunu anlamak da ne zaman bağlandığınızı ve ne zaman bağlantınızın koptuğunu bilmenizi sağlayacak olan farkındalığın ikinci becerisidir. İki kişi arasındaki güven duygusunda ortaya çıkan bir kırılma, taraflar arasındaki tüm bağlantının kesilmesine neden olur. Güven, canlı tutulması gereken bir süreçtir ve bağlantıyı istikrarlı şekilde sürdürmenin bir sonucudur. Güveni ve bağlantıyı gevşetmek çok kolay bir şekilde şüpheye dönüşür ve sonunda güvensizlik ortaya çıkar. Bunlar izole edilmiş hissettiğimizde ifade edilen duygulardır. Son olarak ayrışma olarak bilinen farkındalık becerisi bulunuyor. Bu size tarafsızlık ve istikrar sağlar. Ancak ayrışma birçok insan için zordur. Çünkü bağımlı veya baskın olmak daha güvenli hissettirir. Oysa her iki durumda yine de öz farkındalıklarını kaybederler. Ama gerçek benlik seviyesinde bağlandığınızda merkezlenmiş ve güvende hissedersiniz. Bir yandan başka bir özbenlikle yakından bağlantı kurarken, öte yandan hala kendi farkındalığınızın bilinç düzeyinde kalabilirsiniz. Bu duygusal ayrışma, öz benliğiniz düzeyinde kalarak yakınlık ve bağlantı kurabilme halidir. Saydığımız bu farkındalık becerilerini geliştirmek, meditasyon pratiğimize devam ederken içsel gelişimimizin bir parçasıdır. Böylece farkındalık, çalışma ve mücadele olmaksızın kendi içinizde büyür. Yakın veya uzak bir hedefe yönelmeniz gerekmez. Bunun yerine doğal olarak daha bilinçli hale gelirsiniz ve bu gerçekleştiğinde farkındalık konusunda daha iyi olma arzunuz yoldaki birincil arzunuz olarak kendiliğinden yükselir.
Birlikte meditasyon yapmaya hazırlanırken bugün üzerinde odaklanacağımız düşünceyi tekrarlayalım. Farkındalığım geliştikçe ilişkilerim hakkında daha fazla içgörü sağlıyor. Farkındalığım geliştikçe ilişkilerim hakkında daha fazla içgörü sağlıyor. Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın ve sadece yavaş ve derin nefesler alın. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Pragyanam Asmi. Pragyanam Asmi. Bu mantra saf bilinç olduğunuz gerçeğini uyandırıyor ve temel doğanızın sınırsız, sonsuz ve hiçbir koşula bağlı olmadığını hatırlatıyor. Sessizce tekrarlamaya başlayın. Pragyanam Asmi. Pragyanam Asmi. Her tekrarda mantranın bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu beslemesine ve içsel bağlantınızı güçlendirmesine izin verin. Düşünceleriniz veya fiziksel hislerinizle dikkatiniz dağılırsa, mantrayı tekrar etmeye geri dönün. Pragyanam Asmi. Pragyanam Asmi.
Lütfen meditasyonunuza devam edin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız.
Şimdi mantrayı serbest bırakma zamanı geldi. Sessizce oturmaya devam edin. Derin nefesler alıp verin. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Gününüze devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Farkındalığım geliştikçe ilişkilerim hakkında daha fazla içgörü sağlıyor. Farkındalığım geliştikçe ilişkilerim hakkında daha fazla içgörü sağlıyor. Namaste.